Merhaba arkadaşlar. Şu an bir şey açıklayacağım. Kanalın ne kanal olduğu şeyinde. Ee, çok kişi Minecraft. Birkaç kişi e, sihir yap dedi. Birkaç kişi sihirbazlık, yani az önce dediğim sihir sihirbazlık oluyor. Yap dedi. Birkaç kişi deney yap dedi. Birkaç kişi Minecraft oyna dedi. Birkaç kişi de Last of Us oyna dedi. Bunların arasından en çok oy alan deneydi. Ama bu sadece deney kanalı değil. Başka videolarda çekeceğim. Hani nasıl çekeceğini bil- bilin de yani. Şaka yaptım, biliyorum da. Hani şu an hiçbir oyun çekmek pek bana cazip gelmiyor. Her neyse, bu kanalda ilk deneyimizi baş başlatacağız. İlk deneyimizi yorumlarda yazarsanız ben yapabilirim. Ee, yorumlara şey de atın. Ne yapmam ne yapmam istediğimizi atın. Eğer siz de bir kanal açmak gibi olmak, bir kanal açmış gibi olmak isterseniz bana ne yapmak iste bana ne yapmamın gerektiğini söyleyin, ben yapayım. Yani bu kanalın ne olmasını istediğini siz belirleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Diğer videoda sizinle olacağım. İlk deneyimizin ne olduğunu yorumlarda belirtin ve ne oynayacağımı da ne yapacağımı da ben bilirim. Görüşmek üzere. Ama siz de atın.